olursan ol. 6 milyar insan eşittir ve hepsi insan haklarına sahiptir. Nedir bu temel insan hakları? 5 tane temel insan hakkı vardır. 1. Yaşama hakkı. Herkesin hakkıdır. 2. Irz, namus, nesebin korunması hakkı. Herkesin hakkıdır. 3. Mülkiyet hakkı. Helalinden kazanmışsın, malın var, kimse senin malına dokunamaz. Bu senin hakkındır. 4. Aklın korunması hakkı. Peygamberler aklın korunmasına niye böyle hasratan büyük önem veriyorlar? Çünkü insanlar dalalete düşebilir. Fakat kurtuluş yolunu bulmak için akıl bir kurtuluş simididir. Onu muhafaza etmeye büyük önem vermiş peygamberler ki bu adam sıkıştığı zaman hiç değilse muhafaza etmiş olduğu aklı vasıtasıyla doğru yolu bulsun, kendini kurtarabilsin. Nefes borusunu korumak gibi aklı korumaya özel bir önem vermiş ecdadımız ve peygamberler. Bundan dolayı aklın korunması temel insan hakkıdır. Hangi soya, dine mensup olursa olsun bu söylediğim haklar bütün insanların eşit haklarıdır. Beşinci hak nedir? İnanma hakkıdır. Bütün insanlar için. Bu inanma hakkının 4 tane unsuru vardır. Birincisi, ben böyle inanıyorum diye ifade hürriyeti. İnsan inancını açıklayabilmelidir. İkincisi, inancını öğrenebilmeli ve öğretebilmelidir. Üçüncüsü, aynı şekilde inanan insanlar bir araya gelip inançlarını hizmet hususunda örgütlenebilmelidirler. Dördüncüsü ise inandığı gibi yaşamalı, ibadetlerini yapabilmelidir. Bu söylediklerim de her inanç için geçerlidir ve en temel insan haklarıdır. Herhangi bir ülkede veya bir bölgede şayet bu söylediğim 4 tane inanç hürriyetinin unsurlarından bir tanesi kamil manada yok ise orada inanma hürriyetinin varlığından bahsedilemez. İnanma hürriyetinden var olması için bu 4 tane unsurun mutlaka kamil manada mevcut olması gerekir. Bu insan hakkıdır. Bunları zedelemek insan hakkına tecavüzdür. İnsanlığın saadetine tecavüzdür. En ağır suçtur aslında. Ne dedim ben şimdi size? Dedim ki hak peygamberler arasında 4 sebepten doğar. Bir tanesi insan olmaktan doğan haklardır ve bu haklar 5 tanedir dedim. Neymiş bu 5 tane hak? Yaşama hakkı, ırz namus nesebin korunması hakkı, mülkiyet hakkı, aklın korunması hakkı ve inanma hürriyeti hakkı.
İki, ne ikisi? Hak hangi sebepten doğar? İnsan olmaktan başka bir hak sebebi peygamberlerin inanışına göre emek hak sebebidir. Ben çalışmışım, sizin rahatınızın, hizmetinizin artmasına gayret göstermişim. Böylece külfetinizi azaltmışım, saadetinizi artmasına vesile olmuşum. Emeğimle. Bu bana hak doğurur, size de vecibe doğurur. Emek bir hak sebebidir. Emeğin karşılığının ödenmesi lazım gelir. 3. Hak karşılıklı mukaveleyle, rıza ile yapılan mukavelelerden doğar. Ben rıza ile bir mukavele yapmışım. Bir insanla, bir kimseyle. Şu şartları kabul etmişim. Artık orada verdiğim sözlere uymak mecburiyetindeyim. Bunlara uymam o insanın hakkıdır. Onun koştuğu şartlarda uyması benim hakkımdır. Haklı olmanın diğer bir sebebi de karşılıklı rıza ile yapılan mukavelelerdir. 4. Hakkın diğer bir kaynağı da adalettir. Ben 3 tane insanı çalıştırmışım, aynı işi yaptırmışım. Birisine 500 lira yevmiye veriyorsam, diğer ikisine de 500 lira yevmiye vereceğim. Neden? Aynı işi yaptı, adalet onlara eşit ücret vermeyi gerektirir de onun için. Adalet de bir hak sebebidir. Ne saydım şimdi? İnsan olmak, emek, karşılıklı rıza yapılan mukabele ve adalet. İşte hak bu dört sebepten doğar. Asıl söyleyeceğim mühim cümleye dikkat buyurun. Bunlardan başka hiçbir sebepten dolayı hak doğmaz. Doğru hak anlayışı budur. Peki buna mukabil Firavunların hak anlayışı nedir? Firavunların hak anlayışı ise bunun tersine. Kuvvet hak sebebidir diyor. Adam benim kuvvetim var, yapabilirim, öyleyse yaparım. Öyle ama yok. Kuvvet önemli bir şeydir ama hakkın emrinde olduğu takdirde önemlidir. Hakkın emrinde olmazsa zulüm olur, canavar olur. Bundan dolayı kuvvetin kendisi hak sebebi olamaz. Firavun anlayışı yanlış bir anlayıştır. Şimdi mesela Bush, efendim benim kuvvetim var. Filancalar teröristtir, kendi kendine uyduruyor. Bunu ortadan kaldıracağım, hiçbir şey dinlemem. Her şeyi yapmak benim hakkımdır. Hadi oradan, terbiye edilmemiş kovboy aygırı sen de.
Bu senin dediğin Firavun anlayışı, Firavun. Bu anlayıştan yeryüzünde huzur barış olmaz. Sen ancak zulüm getirirsin, onun için zulmü getiriyorsun. Kuvveti hak sebebi saymak en büyük hatadır. İkincisi, çoğunluğu hak sebebi sayıyor. Efendim parmak kaldırdık, biz çok olduk. Böyle parmakla hak teşekkül etmez ki, hak mutlak bir şeydir. İstediğin kadar parmak kaldır. Gerçek hakkı değiştiremezsin. Çoğunluk hak sebebi olamaz. Üçüncüsü, imtiyaz hak sebebidir diyor. Efendim ben beyazım, sen siyahsın. Ne olacak? Ben arabaya bineceğim, sen iteceksin. Allah Allah. Ya Cenab-ı Allah seni siyah, beni beyaz yaratmış, beni beyaz, seni siyah yaratmış. Bu neyi değiştirir insan hakkı olarak? Bu ne zavallı bir anlayış. Ama adam böyle düşünmüyor. Düşüncesinin temelinde ben beyazım, öyleyse benim hakkım var diyor. Ben Romalıyım, öyleyse hakkım var. Sen Romalı değilsin, sen köle olacaksın, ben efendi olacağım. Ben Beni İsrail'denim, ben efendi olacağım, sen köle olacaksın. Bunların hepsi imtiyazı hak sebebi saymaktan ileri geliyor. Firavun anlayışıdır, zulümden başka bir şey getirmez. Dördüncü bir hak anlayışı, hak sebebi bunlara göre aynı zamanda menfaati hak sebebi sayıyor. Efendim Irak petrollerinde benim menfaatim var. Ne yapalım? Senin menfaatin bana ne? Benim de Texas petrollerinde menfaatim var. Ben menfaatim olduğu için gelir Irak'ı işgal ederim. Ben de Texas'ı işgal ederim. Ne olacak böyle bu düşünceyle, bu düşünceyle, bu düşünceyle yeryüzünde huzur ve barış sağlanabilir mi? Saadet sağlanabilir mi? Bak ne yaptım ben? Kazdım, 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 köke indim. DNA'larına girdim bu zalimlerin. Bire zalimler. Siz zihniyetinizin bozukluğundan dolayı zalimsiniz. Ama suyun içindeki balık güneşi bilmiyor. Her şeyi su zannediyor. Bunlar da, bu batı alemi de, bu Siyonizmin etkisi altında kalan timsahın bütün uzuvları da, bunlar da aynen denizdeki balıklar gibi gerçek hakkı tanımadıkları için bu vahşeti hak zannediyorlar.
Bunların terbiye edilmesi lazım. Kendilerini biz okuduk, diplomamız var zannediyorlar ama bizim kıymetli Fehim Bey arkadaşımızın tabiriyle bana bak, sen okumuşsun ama tersini okumuşsun. Senin şimdi okuduğun kadar biz seni sıfır noktasına getirmek için okutmamız lazım. Sonra yeniden başlayıp hakkı öğretmemiz lazım senin adam olman için. Ne konuştuk biz? Peygamberlerin hak anlayışı nedir? Firavunların hak anlayışı nedir? Neden ecdadımız 11 asır yeryüzünde saadet getirdi? Neden 3 asırdan beri Siyonizm yeryüzünde kan gölü ve gözyaşından başka şey getirmiyor? Bunun temelini konuşmuş olduk. İşte temeldeki sebep hak anlayışıdır, temel zihniyettir. Bu zihniyet düzeltilmedikçe insanların saadet bulması mümkün değildir. Bizim ecdadımız, bizim inancımız gerçek hak anlayışına dayandığı içindir ki asırlar boyu yeryüzünde saadeti biz tesis ettik. Şimdi de insanlığın muhtaç olduğu saadet dünyasını, yeni dünyayı ancak Türkiye Milli Görüş Saadet Partisi kurabilir. İşbirlikçilerden hiçbirisi kuramaz. Aklın varsa ya bu hoca ne diyor Allah aşkına?